Selam Kerbonotlar, ben Molan Öztürk. Tarihsel seride on birinci bölümde karşınızdayım. Bugün sesim farklı gelebiliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü önceki kulaklığımı sattım, farklı bir modele geçtim, kablosuz, daha rahat etmek açısından. Mikrofonun da daha iyi olduğunu umuyorum. Çünkü o şekilde gözüküyordu kağıt üzerinde alırken. Umarım istediğim performansı alırım. Evet arkadaşlar, bugün Amerikan roketleriyle devam ediyoruz ve bin dokuz yüz elli sekiz yılının son günlerine doğru ilerleyeceğiz. Aralık ayındayız artık ve sizlere bugün Pioneer serisinden Pioneer üç uydusunu ve onu fırlatan Juno iki isimli roketi anlatacağım. Hadi gelin hemen başlayalım. Evet, direkt olarak roket yapım binasına geldim. Bugün hem anlatacağım hem de göstereceğim size nasıl yapıldığını. Yukarıdan aşağı doğru başlıyorum. Pod kısmından şunu boyutuna göre sıralayalım ve en küçük olan şu gördüğünüz arkadaşlar direkt olarak Pioneer üçün, e, birebir kopyası. Sadece bundan oluşuyor. Çok küçük bir uydu. Zaten yükseliş sırasında detayları anlatacağım sizlere. Sonrasında coupling kısmına geliyorum. Bir tane Tiny Stack Separator altına. Şimdi son aşamaları Vicenza diye aratırsak burada. Bunun gerçek ismi Sergeant diye geçiyor. Amerika'nın daha önce kullandığı Explorer birde, işte Explorer üçte vesairede o küçük katı yakıtlı iticilerden oluşuyor. Buraya bir tane Tiny Stack Separator, pardon Tiny değil, bunun büyük olanı vardı. Şu, evet. Ardından üçlüsünü, sonra şu H L'ın sıfır altı yüz yirmi beşlik separator'ını ve on birli seti ekliyorum. Şu en dıştakine sağ tıklayıp Shroud'u disable yapacağım çünkü kendi bir fairing'i var Juno iki roketinin, bunu taşıyan, bu uyduyu taşıyan roketin ismi Juno iki, onun ayrı bir fairing'i var. Yukarıya Viklun yazalım. Buradan küçük bir decoupler aldım. Sonrasında Fenris yazalım. Fenris'in şu olacaktı sanırım, evet. Bu büyük. Daha küçük bir tane kırk altı seksen sekiz fairing tab'ın, aynen. Bir tane bundan alacağız. Hatta hemen oluşturabiliriz şunu. Biraz şöyle dikine geliyor. Ve sonrasında kapanıyor. Biraz şöyle sivri ve uzunca bir fairing yapısı var. Juno iki roketinin. Rengi beyaz. Sonrasında adaptörleri yerleştirelim. Bu alt kısmı daha geniş. B S A yazdım. Bir tane şu sanırım. Evet. Bir tane de Chrysalus'a geçiş adaptörü. Aynen bu şekilde. Sonraki seri Chrysalis olarak geçiyor. Chrysalis diye yazdığımda çıkıyor karşıma tüm, e, aradığım parçalar.
Şimdi e, Blue Dog Design Bureau'da Chryslus diye geçmiş. Gerçekteki sebebi muhtemelen ismini böyle yapmalarının sebebi bu roketi arkadaşlar e, yapan Chrysler serisi şey markası. Hani bildiğimiz şu araba. Araba üreten Amerikan markası Chrysler. Hemen kenara ayırayım. Polaris motoru lazım bir tane. Şurada Resus isimli Vernier Engine küçük. Ondan bir tane yedi yüzlük tank hemen aldım. Bunun altına bin iki yüzlük tank var. Onu da yerleştirdim. Sonrasında direkt motoru koymuyoruz. Burada engine fairing var. Motor çerçevesi diyebiliriz. Sonrasında motoru yerleştireceğim. Şöyle tutup yukarı doğru kaldırdığınızda yerleşiyor. Bu da Vernier Engine. O da şu taraflarda bir yerde. Yönlendirmeyi kolaylaştırması açısından. Kabataslak Pioneer üç ve onu fırlatan Juno iki roketi bu şekildeydi. Ben bu sırada e, şeyleri ayarlarım. Sağ tarafta aşamaları ayarlarım ve fırlatma rampasına geçebiliriz. Orada detayları vereceğim. Fırlatma rampasındaki yerimizi aldık. İlk olarak MechJeb ayarlarını açıyorum. Ascent Guidance, bugün sadece onu kullanacağız. Ee, Orbit Altitude yine yirmi beş bin kilometre kalacak. Inclination değeri sıfır çünkü Ay ile aramızda bir fark yok. Yani oyunda öyle. Ascent Path Editor yine önceki bölümdeki gibi her şey aynı. Turn End Altitude değeri de bin kilometrede. Aşamaları tekrar gözden geçiriyorum. Şurada beşinci aşamada e, katı yakıtlı iticiler başlayacak. O yüzden benim altıda durdurmasını istiyorum. E, MechJeb'in altıncı aşamaya geldiğinde durmasını istiyorum. Geri kalan kısmı kendim yapacağım. Herhangi bir e, başka ayar yapmıyorum buradan. Engage Autopilot deyip Space'e basıyorum ve fırlatmaya başladık yükselişimize. Şimdi yükseliş sırasında ben size ilk aşamada roketten başla-, e, anlatayım. Roketi anlatayım. Sonrasında e, Juno, pardon, Pioneer üç uydusundan da bahsedeceğim. yetmiş metre bölü saniyeyi geçtiğimiz gibi hafif şöyle doğuya doğru yatmaya başladık. Şimdi arkadaşlar roketin, Juno iki roketi aslında hali hazırda olan başka roketlerden alınan parçaların bir araya getirilmesiyle oluşturuldu. O yüzden bin dokuz yüz elli sekiz yılının başında proje ortaya konuluyor ve bin dokuz yüz elli sekiz yılının sonlarına doğru da uçuşları gerçekleştiriyor. Bu altta gördüğünüz kısmı e, Chrysler firması genel olarak yükleniyor yapımını. Fakat dediğim gibi sadece yapımının yükleyici, yüklenici firması Chrysler, diğerleri daha önce yapılmış roketlerden alınma. Şimdi ilk kısmı Jüpiter roketinden devşirme yine. Jüpiter'i önceki bölümlerde görmüştük. Ee, Juno bir roketinde görmüştük. Explorer'ı fırlatan, Explorer serisi uyduları fırlatandı. Amerika'nın yörüngeye ilk başarılı şekilde oturttuğu Explorer bir uydusunu da o fırlatmıştı.
Şimdi, e, bu şekilde dört aşamalı. İlk aşama şu anki gördüğünüz Vernier Engine ve şuradaki Polaris motorundan oluşan sıvı yakıtlı kısım ve sonrasında üç tane yine, e, Surgent ismini verdikleri katı yakıtlı iticilerden oluşturuluyor. Küçük. O yüzden üstteki kısımda, e, daha önceki bölümlerde kullanılmıştı. Şimdi yirmi dört metrelik bir yüksekliği var roketin. iki nokta altmış yedi san-, iki metre altmış yedi santimde çapı. E, yapısına göre üç ya da dört aşamalı oluyor. E, gücünden bahsedeyim ben size. Bu roketin, e, yapı itibariyle Ay Translunar Injection deniyor buna. T L I diye kısaltması var. Yani dünyadan kalkıp ayın yörüngesine değil de ayın kenarından geçecek şekilde bir fırlatma yaptığınız zaman sadece altı kilogramlık bir yük taşıyabiliyor oraya kadar. Kapasitesi o şekilde. Ee, bunun dışında J-, Juno iki roketi böyle. Bu arada son iki aşamada atladık, e, ve katı yakıtlı kısma geldik. Şimdi bu kısımda biraz bekleyebiliriz. Ben size uydudan bahsedeyim. Pioneer üç uydusu arkadaşlar normalde spin stabilize yapması için tasarlanmış. Fakat yükselme sırasında bir takım sıkıntılar yaşandığı için bu görevde tam anlamıyla başarıya ulaşmıyor. Ee, planın orijinali şu şekilde. Uydu fırlatılacak. Ee, ayın kenarından, yani ayın yakınından geçecek. Daha sonrasında ayın arka tarafından yaklaşıp onun yakınından geçtikten sonra aydan aldığı slingshot ile, yani ondan aldığı, e, kazandığı delta V ile güneş etrafında dönmeye başlayacak ve dünyanın çekim alanından kurtulacaktı. Planlanan bu şekildeydi. Şimdi ben MechJeb'i açayım. Ascent Guidance'dan otopilotu kapatayım. Kendi etrafında döndürmeye başlayacağım. Şimdi neden istenilen görev olmuyor Pioneer üçte? Aslında ilk aşama, e, gayet planlandığı şekilde gidiyor. Fakat ilk aşama normalden yaklaşık dört saniye falan daha önce kapanıyor motor ve bu sırada epey bir delta V kaybetmiş oluyor. E, sonrasında açıda bir sapma olmuş. Önceki bir roket, e, uydulardaki gibi üç derecelik bir açı sapması olmuş. Sonrasında da spin stabilize sistemi çalışmamış. Yani uydu kendi etrafında bu şekilde dönmeye başlamamış. Ben bu aşamaları kendim gösteriyorum size. Hafif etrafında çeviriyorum ki S A S açmadan kontrolü zor olmasın.
Sonrasında e, Amerikalı bilim adamları bakıyor. Uydu yine istedikleri gibi gitmedi. O zaman diyorlar ki en azından e, periapsisi, pardon, apoapsisi epey yükseldi bu roketin. Biz bunu e, Van Allen radyasyon kuşağının keşfinde kullanalım. Çünkü üzerinde Geiger sayaçları var. O yüzden yine Van Allen radyasyon kuşağından geçerken bazı veriler toplamışlar. E, genel itibariyle bu şekildeydi arkadaşlar Pioneer üç uydusu ve onu taşıyan Juno iki roketi. Uydunun kendi e, ağırlığından da bahsedeyim ben size, boyutlarından. Gayet küçük. E, beş kilo sekiz yüz yetmiş gram. De-, ne demiştim? E, bu uydu, uyduyu taşıyan Juno iki roketinin kapasitesi zaten altı kiloluk bir yükü, e, oraya götürebilecek de kapasitedeydi. Yani kapasitenin tam sınırlarında bir yüktü bu. E, Pioneer üç uydusu Juno iki roketi için. O yüzden yaklaşık dört saniye önce motorun ilk aşamadaki, e, motorun dört saniyelik bir zaman kaybı yaşanması bile bu uydunun maalesef, e, Ay'a ulaşmasını engellemiş. Böylelikle işte yükseliyor ve tekrardan dünyaya geri düşüyor. Bir gün on dört saat sürüyor bunu yapması. Bu süre zarfı sonunda atmosfere girip yanarak kül oluyor. Bu sırada yüksekliğe ulaştığı apoapsis değeri ise yüz iki bin üç yüz altmış kilometre. Ee, genişliği elli sekiz santim olması lazım. Ha, pardon, boyu elli sekiz santim. Çapı ise yirmi beş santim civarında. Evet arkadaşlar, bakalım yörüngemize bir. Aynen, Kerbin'e geri düşeceğiz. Evet, Pioneer üç uydusu ve onu taşıyan Juno iki roketi de bu şekildeydi. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.